Adı Nazlı Nisanur. Henüz 5 aylık mini mini bir yavrumuz. Maalesef o da birinci derece, birinci tip SMA hastası. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir değerli mensubu, jandarma uzman çavuşumuzun biricik evladı. Evet, ben Ergun Sözen. Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Bugün sevgili Nazlı Nisanur'un şahsında bizlerden destek bekleyen tüm SMA hastası bebeklerimiz için, aslında o küçücük yavrularımız fakat dev geleceğimiz için yine hepimizin desteğini, yardımını bekliyoruz. Ve Hababam sınıfının gelmiş geçmiş tüm sanatçılarıyla birlikte başta sevgili İnek Şaban'ımız Kemal Sunal, sevgili Güdük Necmi'miz Halit Akçatepe, sevgili Damat Feridimiz Tarık Akan, değerli Mahmut Hocamız Münir Özkul, sesi kulaklarımızda hala çınlayan sevgili Hafize Anamız Adile Naşit, Tulum Hayri'miz, Domdom Ali'miz, Kalem Şakir'imiz, Postal Rıza'mız, Palamut Recep'imiz, Kikiri'miz, Hayta İsmail'imiz, Bacaksız'ımız, hepsi, hepsi adına sevgili Nisanur'umuza ve tüm SMA'lı bebeklerimize yardımımızı esirgemememiz için bu çağrıyı yapmayı bir görev addediyorum. Hep birlikte aydınlık, sağlıklı, mutlu günlere kavuşmak üzere. Bu toplum hepimiz.